Kıyamet gelecek değil, yaşanmış olandır. Tasavvufta zamanın ters akışı. Tasavvuf, zamanın çizgisel değil, dairesel ya da çok boyutlu bir gerçeklik olarak algılandığı derin bir metafizik anlayışı içinde barındırır. Modern insan için zaman, doğumla başlayan ve ölümle sonlanan düz bir çizgidir. Ancak bir sufi için zaman, yalnızca geçmişten geleceğe doğru akan bir nehir değildir. Zaman bazen donar, bazen tersine döner, bazen de tek bir anda sonsuzluğu içinde barındırır. Bu nedenle kıyamet, sadece gelecekteki bir yıkım değil, varoluşsal bir hal, belki de şimdinin en derinliklerinde yaşanmış bir içsel infilaktır. Bu metinde tasavvufun zaman anlayışını, özellikle de kıyametin yaşanmış bir hakikat oluşu bağlamında inceleyeceğiz. Her bölümde zamanın ters akışı, varlığın çözülmesi, benliğin ölümü, sonsuz an ve Allah'ın ezeli planı gibi kavramları derinlemesine ele alacağız ve her bölümün sonunda seni kanalımıza abone olmaya ve üyelikle bu yolculukta bize katılmaya davet edeceğiz. Zaman çizgisi mi, zaman halkası mı? Tasavvufta zamanın yapısı. Zamanın lineerliği, Batı felsefesi ve modern bilim tarafından uzun süre temel bir veri olarak kabul edildi. Her şeyin bir başlangıcı vardı, bir de sonu olmalıydı. Bu anlayış ilerlemeyi, evrimi, büyümeyi ve kaçınılmaz sonu merkeze alır. Ancak tasavvufta zaman ne bir çizgidir ne de tek yönlü bir akıştır. Zaman mutlak varlıkla ilişkilendirilen ve sadece dış alemde değil, içsel varlık düzlemlerinde de farklı tezahürler gösteren bir hakikattır. İbnül Arabi gibi büyük sufiler zamanın aslında mutlak bir gerçeklik olmadığını, Allah'ın kün yani ol emriyle var olan izafi bir boyut olduğunu dile getirirler. İbnül Arabi'ye göre zaman, insanın idrakine göre şekillenen bir örtüdür. Oysa hakikatte Allah katında geçmiş, şimdi ve gelecek bir tek andır. Bu anlayışta kıyamet de zamanı izafi şekilde algılayan insanın o anla yüzleşmesidir. Hazreti Mevlana da Mesnevisinde zamanın doğasını irdelerken, zamanı bırak, ezeli aşkı ara diyerek zamanın sadece bu dünya algısına ait bir yanılsama olduğunu anlatır. Ona göre aşk ve hakikat zamana tabi değildir. Tüm hakikatler zaten olmuş bitmiştir. Biz sadece idrakle onlara ulaşırız. Bu bağlamda bakıldığında kıyamet gelecek değil, yaşanmış olandır ifadesi bir slogandan ibaret değildir. Tasavvuf erbabı için kıyamet zaten ezelden beri var olan bir olaydır. Sadece insan nefsin perdeleriyle bunu henüz idrak edememiştir. Ayrıca sufi düşüncede zamanın bir hal olduğu sıkça belirtilir. Hal belli bir andaki ruh halidir. Halle zamanın ilişkisi özellikle zikir ve tefekkür hallerinde farklı bir bilinç düzlemine ulaşan sufilerin yaşadığı anın uzaması ya da zaman dışına çıkma deneyimleriyle doğrulanır.
Tasavvufta zaman kalpte hissedilir, gözle görülmez. Bu yüzden bir Allah dostu tek bir secdede 1000 yılın sırrına ermiş olabilir. Ya da bir anda öyle bir zuhur yaşar ki o an hem geçmiş olur hem de kıyamet olur. Zaman hakikatin bir gölgesi olarak görülür. Zamanın ters akışı kavramı da burada anlam kazanır. Tasavvuf ehli için geçmiş, sadece olmuş bitmiş bir vakit değil, hala idrakte, hala ruhta yaşayan bir boyuttur. Sen geçmişteki bir hatanı tövbeyle dönüştürdüğünde aslında geçmişe müdahale edersin. Senin farkındalığın geçmiş zamanın kaderini değiştirir. Kıyamet bu bağlamda zamanın kırıldığı ve bütün anların üst üste bindiği bir varlık halidir. Kıyamet aslında ruhun şimdiyle sonsuz arasında sıkıştığı andır. Dış dünyanın yıkımı değil, iç dünyanın çözülmesidir. Zamanın bitmesidir ama dış anlamda değil, zihinsel ve ruhsal anlamda. Bu bölümde öğrendik ki zaman sadece takvimde ilerleyen saatler değil, idrakin kendisidir. Zaman tersine akabilir, durabilir, genişleyebilir ve en önemlisi, kıyamet insanın zamanın ötesindeki hakikatiyle yüzleştiği bir varoluşsal eşiğe dönüşebilir. Eğer bu hakikatleri daha fazla keşfetmek, tasavvufun zaman ötesi sırlarına derinlemesine inmek istiyorsan, şimdi kanalımıza abone ol. Ayrıca manevi yolculuğumuza katkıda bulunmak ve özel içeriklere ulaşmak için kanal üyemiz olabilirsin.
Kıyamet içimizde patlayan sessiz bir fırtınadır. Nefsin çözülmesi ve zamanın kırılması. Tasavvuf dışsal olaylara değil içsel hallere odaklanır. Bu bağlamda kıyamet de gökten inecek bir felaket değil, insanın kendi nefsinde ve ruhunda kopan bir fırtınadır. Zira her insan kendi kıyametini içinde yaşar. Bazıları bu kıyameti yaşarken dirilir, bazıları ise onun altında ezilir. Tasavvufta bu olay nefsin ölümü veya benliğin çözülmesi olarak nitelendirilir. Ve bu çözülme zamanın kırıldığı, geçmişin gelecek olduğu, geleceğin şimdiyle birleştiği bir varlık halidir. İbn Arabi, kıyamet günleri bireysel olarak yaşanır derken, aslında her insanın kendi zamanında ve kendi idraki içinde kıyametini yaşadığını ima eder. Bu sadece fiziksel ölümle değil, ruhsal uyanışla, derin bir iç çatışmayla veya hakikatin aniden zuhuruyla da gerçekleşebilir. Ve en ilginci, bu kıyamet anları kişinin geçmişine dönüp baktığında her zaman orada durmaktadır. Bu da bize zamanın ters akışı kavramını tekrar hatırlatır. Kıyamet sadece gelecekteki bir an değildir. Geçmişin içinde gizlenmiş bir infilaktır. Tasavvuf büyüklerinden Beyazıt-ı Bestami, ben Rabbimi bildim, sonra kendimi tanıdım, sonra da kendimi yok ettim derken aslında üç aşamalı bir kıyametten söz eder. Önce ilahi hakikatle yüzleşme, ardından benliğin ne kadar sınırlı olduğunu fark ediş ve son olarak benliğin çözülmesi. İşte bu noktada zaman kırılır. Artık dün, bugün, yarın anlamını yitirir.
Kişi anın ebediyetinde yaşamaya başlar. Bu süreç sancılıdır. Çünkü insanın alıştığı benlik yapısı yavaş yavaş çözülmeye başlar. Egonun parçalanması, dünyevi arzulardan soyutlanma, nefsin direnişi, bunların hepsi kişinin iç dünyasında adeta bir kıyamet sahnesi yaratır. Bu sahne gökten düşen yıldızlarla ya da yerin yarılmasıyla değil, gözyaşları, yalnızlık, sükût ve fark edişle doludur. Zamanın tersine akışı burada devreye girer. Çünkü insan geçmişte yaptığı hataları, kırdığı kalpleri, söylediklerini ve sustuklarını bir anda hatırlamaya başlar. Bu hatırlayış sıradan bir zihinsel süreç değildir. Bilinçaltı derinliklerinden gelen ve ruhun ta kendisini sarsan bir idrak anıdır. Kişi o hataları tekrar yaşar gibi olur. Zihninde değil, kalbinde. Kalp zamanı tersine çevirir ve kişi geçmişteki kıyametleri şimdi yaşar. İşte bu yüzden Mevlana, "Dünle beraber gitti cancağızım, şimdi yeni şeyler söylemek lazım" derken aslında geçmişteki kıyameti kabul edip bugünü yeniden inşa etmeyi öğütler. Geçmişin küllerinden yeni bir benlik doğar. Ve bu doğum eski benliğin ölümüyle mümkündür. Tasavvufi eğitim süreci de bir nevi kıyamet yolculuğudur. Mürşidin elinde mürit önce kendini yıkar, sonra yeniden inşa eder. Bu inşa süreci boyunca zaman birçok kez kırılır. Geçmişte anlam verilemeyen olaylar aydınlanır. Geleceğe dair korkular kaybolur. Kişi şimdiye yerleşir. Ama bu şimdi sıradan bir an değildir. Sonsuzluğu içinde barındıran bir farkındalık anıdır. Bu kıyamet sürecini yaşayan kişi artık aynı insan değildir. Zaman onun için artık saatlerle ölçülen bir şey değildir. Zaman bir hal, bir bilinç, bir idrak biçimidir. Ve bu kişi diğer insanlar gibi yaşamaya devam etse de içsel olarak bambaşka bir boyutta varlığını sürdürür. O kişi için dünya hala dönmektedir ama zaman onun içinde durmuştur. Zira gerçek kıyamet zamanın kendi içinde kırıldığı, kişinin geçmişiyle, geleceğiyle ve şimdisiyle yüzleştiği andır. Bu anda kişi ölmeden önce ölür. Nefsiyle yüzleşir, ruhunun derinliklerine iner ve zamanın dışına çıkar. İşte bu an onun kıyametidir. Ne bir felaket ne de bir kaos. Sessiz, derin ama her şeyi sarsan bir fırtınadır. Eğer sen de bu içsel fırtınayı anlamak, benliğin çözülüşüyle hakikatin doğuşunu fark etmek istiyorsan kanalımıza abone ol. Daha derin içeriklere ulaşmak ve bu yolculukta bize katılmak için şimdi kanal üyeliğine geçebilirsin. Yolculuk burada bitmiyor. Daha yeni başlıyor.
Anın sonsuzluğu, zamanın durduğu ve hakikatin açığa çıktığı yer.
Tasavvuf yolculuğunda en çok tekrar edilen kelimelerden biri şüphesiz an'dır. Bu kavram sıradan bir zaman dilimini değil, ilahi tecellinin vuku bulduğu, idrakin tam anlamıyla açıldığı ve sonsuzlukla yüzleşilen kutsal bir kesiti temsil eder. Sufiler için an, geçmişin ve geleceğin dışına çıkıldığı, zamanın bittiği, yani asıl varoluşun başladığı yerdir. Bu nedenle an, Allah'ın tecellisinin en açık, en güçlü, en yakın halidir. Bu hakikat Kur'an'da da ima edilmiştir. Her an o bir iştedir ayeti, Allah'ın tecellisinin sürekli ve kesintisiz olduğunu anlatırken, aynı zamanda zamanın bölünemezliğini ve her anın aslında bir yaratım sahnesi olduğunu bildirir. Bu ayet, Sufiler tarafından çokça tefekkür edilmiştir. Çünkü bu ifade, geçmişte olanın da, gelecekte olacak olanın da aslında şimdi de var olduğunu ortaya koyar. Zaman bu bakış açısıyla hakikatin örtüsüdür. Bu örtü aralandığındaysa geriye yalnızca saf bir an kalır. O an kıyamettir. O an diriliştir, o an sonsuzluktur. Sufiler bu anda yaşamayı hedefler. Zira onlar bilirler ki ne geçmiş geri getirilebilir ne de gelecek kontrol edilebilir. Ancak an tam anlamıyla fark edilirse hem geçmişin izleri değişir hem de gelecek şekillenir. Zamanın tersine akışı işte burada gerçek bir anlam kazanır. Kişi şimdiki bir fark edişle geçmişteki bir olayı yeniden yorumlayabilir. Onu kalbinde dönüştürebilir. Bu dönüşüm ruhun zamanın zincirlerinden kurtulduğu andır. Yine Mevlana Mesnevisinde bu konuda der ki, anı yaşa ki ebediyet sana perdeyi aralasın. Bu söz tasavvufta anın ne kadar merkezi bir yer tuttuğunu gösterir. Çünkü an Allah'la kulun buluştuğu yerdir. İnsan kalbini saflaştırdığında ve nefsin sesinden uzaklaştığında anın içine düşer. Bu düşüş bir çöküş değil, tam tersine hakikatin kucağına bir yükseliştir. Bu noktada kıyamet yeniden anlam kazanır. Artık kıyamet dışsal bir kaos değil, içsel bir uyanıştır. Kalpte yaşanan bir deprem, bilinçte açılan bir yarıktır. Ve bu yarık zamanın duvarlarını deler, seni ezel ve ebedle yüz yüze bırakır. O an zaman yok olur, sen yok olursun ama hakikat kalır. Çünkü her şeyi zamanın gölgesiydi, sen onu gerçek sanmıştın.
Birçok sufi, zikir halinde ya da derin tefekkür anlarında zamanın durduğunu ifade eder. Bu duruş sadece psikolojik bir algı değil, ruhsal bir açılımdır. Senin saatlerin hala tiktak yapar, dünya dönmeye devam eder ama sen artık başka bir düzlemde var olursun. Bu düzlem, lahut dediğimiz ilahi hakikat düzlemidir. Burada an, ebediyetin kapısıdır. Ve bu kapıdan sadece benliğini geride bırakanlar geçebilir. Anın bu kadar merkezi olması, tasavvufta zamanın lineerliğine karşı duruşun temel nedenidir. Çünkü geçmişte takılı kalan ya da geleceğin hayalleriyle yaşayan kişi, anın içinde yanmak zorunda olan hakikati kaçırır. Oysa Allah ancak o anda bilinir, o anda sevilir, o anda tecelli eder. İşte bu yüzden tasavvuf planlı programlı ritüellerden çok kalbin o andaki haline odaklanır. Mürşitler müritlerini anın içine çağırır. Geçmiş pişmanlıklarını bırak, geleceğin endişesini bırak, şimdi buraya gel, burada ol. Çünkü sen burada olmazsan hakikat geçer gider ve sen kıyameti kaçırırsın. An hem cehennemdir hem de cennettir. Senin neyle dolu olduğuna göre şekillenir. Kalbin hakikatle doluysa o an ebedi bir huzurdur. Ama kalbin nefsin karanlığıyla doluysa o an seni yakar. Bu yüzden birçok sufi, ana hazır olmak için yıllarca zikirle, nefs terbiyesiyle ve aşkla kendini arındırır. Çünkü an geldiğinde seni hangi hal içinde bulursa onunla yüzleşeceksin. Ve bu yüzleşme kıyametin kendisidir. Zamanın tersine aktığı, bütün geçmişlerin birleştiği ve geleceğin şimdi de toplandığı o tek ana kıyamet denir. Bu yüzden kıyamet yaşanmıştır. Çünkü Allah katında her şey olmuştur. Sen sadece sırayı bekliyorsun. O anın sana tecelli etmesini. Eğer bu sonsuz anın hakikatini derinlemesine keşfetmek, zamanın dışındaki ilahi hakikate adım atmak istiyorsan, şimdi kanalımıza abone ol. Ayrıca bu yolda daha da derinleşmek ve destek olmak istersen, kanal üyemiz olarak bu yolculuğun bir parçası olabilirsin. Çünkü bu yol yalnız yürünmez.
Her şey yazılmıştı. Allah'ın ezeli planında kıyamet zaten oldu. Tasavvufun en sarsıcı gerçeklerinden biri şudur: her şey çoktan yazılmıştır.
İnsan bu yazılanın içine doğar, nefes alır, yürür ve sonunda yine o yazıya döner. Zaman bizim için bir yolculuk gibi görünse de Allah katında sadece bir tek an vardır ve o an içinde her şey olup bitmiştir. İbn Arabi'nin ifadesiyle zaman mahlukun vehmidir, Allah içinse her şey bir anda olmuştur. Bu hem sarsıcı hem de özgürleştirici bir fark ediştir. Çünkü bu durumda kıyamet de çoktan yaşanmıştır. O sadece bizim idrakimize zamanla açılan bir sırdır. Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın levh-i mahfuzda her şeyi yazdığı bildirilir. Hiçbir şey yoktur ki biz onu apaçık bir kitapta yazmış olmayalım. En'am 59. Bu kitap sadece geçmişi değil, geleceği ve şimdiyi de içinde taşır. Her şey yazılmış, belirlenmiş ve tespit edilmiştir. Fakat bu, insanın iradesiz olduğu anlamına gelmez. Çünkü tasavvufta kader teslimiyettir. Teslimiyetse en yüksek özgürlüktür. Kişi nefsinden, zannından ve hayali kontrol hissinden kurtulduğunda yazılmış olanla uyumlu hale gelir. İşte o zaman kader zincir değil, nur olur. Kıyametse korku değil, vuslat olur. Allah'ın ezeli planında her ruh kendi kıyametini yaşamak üzere gönderilmiştir. Kimi bu kıyameti 20 yaşında yaşar, kimi 70'inde. Kimi uykusunda görür, kimi zindanda. Ama her ruh için kıyamet bir dönüm noktasıdır. O noktada zaman çözülür, gerçek zuhur eder. Bu yüzden kıyamet bir gelecek felaket değil, kaderin yazısında var olan bir kapıdır. Zamanın tersine akması bu yazıya ulaşmamızın yoludur. İbn Arabi'nin fütuhatlarında geçen, ezelde olan ebedde açılır sözü bu anlamda çok derindir. Allah'ın planında her şey ezelde belirlidir. Ama insan için bu hakikat ebedde, yani yolun sonunda görünür hale gelir. Zaman işte bu ezelle ebed arasında yaratılmış bir aynadır. Sen o aynaya neyle bakarsan onu görürsün. Eğer kalbin arınmışsa bu zaman aynasında kıyameti bile rahmet olarak görebilirsin. Tasavvufun insanı kamil anlayışı bu ezeli planın en güzel tecellisidir. İnsanı kamil, yazılmış olanla bütünleşmiş kişidir. O artık zamanı değil, zaman onu izler. O artık kaderi değil, kader onun içinden tecelli eder. Bu kişi için kıyamet ne gelecek bir korkudur, ne de geçmiş bir hatadır. O her an kıyametle yüzleşir ve o yüzleşmenin içinde dirilir. Tasavvufi metinlerde geçen ölmeden önce öl emri de bu bağlamda bir çağrıdır. Bu emir, kişinin Allah'ın ezeli planındaki yerini fark etmesi ve zamanın boyunduruğundan kurtulması içindir. Ölmeden önce ölen kişi, kıyametini yaşamış olandır. Zaman onun için artık bir illüzyondur ve bu kişi Allah'ın muradına tam teslimiyet halindedir. Kıyametin zaten yaşanmış olması fikri birçok kişi için ürkütücü olabilir. Çünkü bizler geleceği bekleriz, kontrol etmeye çalışırız, planlar yaparız.
Ama Allah'ın planı bizim planlarımızdan büyüktür ve tasavvuf bize bu büyüklüğe teslim olmayı öğretir. Zamanı yönetmeyi değil, zamanın ardındaki hikmeti görmeyi önerir. Kıyameti durdurmayı değil, onunla uyumlanmayı söyler. Bu da bizi kaderin yeni bir boyutuna götürür. Yazılmış olanı okumak. Sufiler zikir ve tefekkürle kalplerini arındırdıkça bu yazılanlara daha açık hale gelirler. Onlar için rüyalar, ilhamlar, içsel sezgiler hep bu yazının birer satırıdır ve bir gün gelir, kişi kendi kıyametini fark eder. Bunun için göklerin yarılması gerekmez, sadece kalbin açılması yeterlidir. Bir sufi için anda yaşamak, Allah'ın ezeli planını idrak etmektir. Geçmişin suçluluğundan, geleceğin endişesinden kurtulmaktır. Çünkü her şey yazılmıştır ve her şey olması gerektiği gibi olmaktadır. Bu idrak, kıyameti bir tehdit olmaktan çıkarır. O artık bir kavuşmadır, bir vuslattır, bir özlem giderilişidir. Bu anlayış kişiyi özgürleştirir. Çünkü kişi artık hiçbir şeyi geciktiremez, hiçbir şeyi zorlayamaz. O sadece hazır olur. Olanı karşılar. Kıyamet gelirken dirayetle bekler. Çünkü bilir ki bu geliş bir yıkım değil, aslında bir hatırlayıştır. Ezeli yazıya dönüş, ebedi vuslattır. Sen de bu ezeli hakikati yüreğinde taşımak, zamanın illüzyonundan kurtulmak ve kıyameti rahmetle karşılayacak bir bilinç haline erişmek istiyorsan, şimdi kanalımıza abone ol. Daha fazla sırra ulaşmak, içsel derinliklerde yol almak ve bu ezeli plana yakından bakmak istiyorsan kanalımıza üye olarak destek olabilirsin. Çünkü bu hakikatler paylaştıkça genişler.
Zamanın ötesine geçmek, ölüm sonrası kıyamet ve varlığın sonsuz yolculuğu. Tasavvufun temelinde ölüm bir son değil, büyük başlangıcın ilk adımı olarak kabul edilir. Bu nedenle ölümden sonra kıyamet değil, kıyametle birlikte başlayan yepyeni bir idrak süreci vardır. Kıyamet burada sadece dünya ile bağın kopması değil, aynı zamanda zamanla olan bağın da çözülmesidir. Ruh artık zamansız bir aleme geçer. Burada artık önce veya sonra yoktur. Her şey bir anda olur. Her şey aynı anda açığa çıkar. Çünkü ebediyet ardışıklıkla değil, bütünlükle işler. İbn Arabi'ye göre ölüm zamanın tamamen çözülmesidir. Ölüm anında ruh artık zamanın çizgisel akışına ihtiyaç duymaz. Çünkü ruhun hakikati zamansızdır. O zaten Allah'ın ilminde ezelden beri mevcuttu. Doğumla birlikte bu ruh bedenle sınırlanır, zamanın içine hapsedilir. Ancak ölümle birlikte bu sınırlardan kurtularak asıl vatanına döner. Ezeli ve ebedi hakikatin merkezine. Sufilerin ölmeden önce öl anlayışı da tam bu noktada önem kazanır. Bu anlayış, kişinin daha hayattayken zamanla bağını koparabilmesini, ölüm sonrası yaşayacağı şokları dünyadayken tecrübe etmesini sağlar.
Böylece kişi öldüğünde zaten kıyametini yaşamış olduğu için korkmaz, savrulmaz, şaşırmaz. Ölüm onun için bir değişim değil, bir devamdır. Kıyamet, her ruhun kendine ait bir hakikati görme anıdır. Ve ölümden sonra bu hakikat artık ertelenemez. Dünyadayken perdelerle örtülmüş olan gerçek, ölümle birlikte açılır. Bu açılış bazıları için nurdur, bazıları için azaptır. Çünkü hakikat, kişinin taşıdığı niyetlerle, yaşadığı bilinçle ve idrakle şekillenir. Tasavvufun öğretisi burada çok nettir. Sen neyle yaşadıysan onunla öleceksin ve ölümden sonra da o hakikatin içinde kalacaksın. Kur'an'da her nefis ölümü tadacaktır. Ali İmran 185 buyrulurken aslında ölümün bir yokluk değil, bir tadım olduğu ifade edilir. Bu tadım, ruhun asıl varlığıyla temas ettiği andır. Ve bu temas, zamanın artık anlamını yitirdiği bir düzlemde olur. Zira kıyametle birlikte başlayan bu metafizik yolculuk, zamanın çözülmesini gerektirir. Senin için dün olan bir olayla, 1000 yıl sonra yaşanacak bir olay artık eş zamanlıdır. Bu düzlemde mekan da çözülür, yönler de. Sadece hakikat kalır. Bu hakikate ulaşmak isteyen bir sufi, dünya hayatında yaptığı her tefekkürle, her zikirle, her nefis mücadelesiyle zamanın illüzyonuna karşı direnç kazanır. Çünkü zaman, hakikatin üzerindeki en kalın perdedir. İnsan bu perdeye gerçeklik adını verir. Oysa gerçeklik zamanın ötesindedir. Bu yüzden hakikate ulaşmak isteyen kişi bu perdeyi yırtmak zorundadır. Tasavvufi kaynaklarda anlatılan kıyamet sahneleri çoğu zaman içsel sembollerle doludur. Yer sarsıldığı zaman, içindekileri dışarı attığı zaman, Zilzal 1-2 ayeti bile sadece dış dünyaya değil, iç dünyaya da işaret eder. Kalp bir yerdir, nefis bir yerleşkedir ve kıyamet geldiğinde bu içsel yerlerde bir zelzele olur. Her şey ortaya dökülür. Hiçbir şey gizli kalmaz. Bu ölümden sonra da devam eder. Artık senin dışındaki zaman ve mekan yok olmuştur. Sadece özde saklı olan görünür hale gelir. Bu noktada kişi kendi hakikatiyle baş başa kalır. Ne dünyevi etiketler, ne sosyal statüler, ne de bedeni güzellikler. Hiçbiri artık bir anlam taşımaz. Geriye kalan sadece ruhun frekansıdır. Bu frekans, senin dünya hayatında neyle rezonansa girdiğine bağlıdır. Eğer sen ilahi aşkla, hakikatle, merhametle titreştiysen, ölüm sonrası frekansın seni Rahman'a yaklaştırır. Ama sen nefisle, zulmle, gafletle yaşadıysan, bu titreşim seni karanlık boyutlara iter. Ve bu noktada artık zaman tamamen yok olmuştur. Ne geçmişin pişmanlığı seni kurtarır, ne de geleceğe dair umutların sana fayda eder. Sen sadece o anla baş başasındır. Allah'ın mutlak huzurundasındır. O huzurda artık senin değil, sadece O'nun sözü geçer. Senin sustuğun, O'nun konuştuğu bu sonsuz an gerçek kıyamettir.
Ve bu kıyamet yaşanmıştır. Zira Allah katında zaman yoktur. Her şey olmuş, her şey bitmiştir. Geriye sadece fark etmek kalır. Tasavvuf bu fark edişi ölümden sonra bırakmamayı önerir. Çünkü bu fark ediş ne kadar erken olursa ruh o kadar erken özgürleşir. Zamanı çözmek insanın varoluşsal zincirini kırmaktır. Bu zincir kırıldığında kişi artık sadece yaşamakla kalmaz, hakikatiyle var olur. Ve kıyamet onun için bir son değil, ezeli yurduna dönüş olur. Eğer sen de bu ezeli dönüşe hazırlanmak, zamanın zincirlerini kırmak, ölümle gelen kıyameti bir son değil, başlangıç olarak karşılamak istiyorsan, şimdi kanalımıza abone ol. Ve daha da derin sırları keşfetmek, bu yolculukta bize katılmak için kanalımız üyesi olarak desteğini göster. Çünkü bu yolculuk yalnız yürünmez. Hakikat paylaştıkça çoğalır. Kıyamet gelecek değil, yaşanmış olandır dedik. Çünkü zaman hakikat değil, sadece onun perdesidir. Perde kalktığında geriye sadece o kalır. Tasavvufun çağrısı budur. Zamanla oyalanma, zamansız hakikate ulaş. Çünkü sen zaten o hakikatin içindesin. Sadece hatırlaman gerek. Bu metni buraya kadar okuduysan, sen de artık zamanın illüzyonunu fark etmeye başlamışsın demektir. Bu fark edişin seni kıyametini anlamaya, içsel çözülmeni yaşamaya ve hakikate yaklaşmaya götürmesini dilerim. Yeni videolar, derin içerikler ve ruhunu besleyen hakikatlerle buluşmak için kanalımıza abone olmayı unutma. Ve kalbini bu yolculuğa daha da açmak istersen kanalımız üyesi olarak bize katıl. Sonsuzluk yolunda birlikte yürüyelim.